Herkese selam. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bu hafta sonu ufak bir şehir dışına çıkma durumumuz var. Eşimin ailesi şehir dışında yaşıyor ve onların yanına gitme durumumuz var. Hazır da böyle yani uzun zamandır ilk kez bavul hazırlayacakken birlikte içerisine hani neler koymayı düşünüyorum. İki tane böyle bir çanta yaptım. İçerisine neler koydum onları sizinle paylaşmak istiyorum. Belki siz de faydalanırsınız diye yani düşünüyorum. Renkli kozmetik ve normal bakım ürünleri olarak şöyle ayırdım açıkçası çantalarımı. Bu şekilde bir kutu gibi <laughs> makyaj çantası alırsanız bence çok faydalı olur yani sizin için. Ben yurt dışına çıkarken bunu almıştım. Bir bijutericiden almıştım ama o zaman fiyatları bayağı pahalıydı. Yani 5-6 sene öncesinden bahsediyorum. 70 liraydı bu. Şu an belki çok daha ucuzdur, bilmiyorum. O zaman çünkü ilk çıkmıştı bu şekilde küçük ürünler. Şöyle içerisini göstereyim size. Açabilirsem tabii. Şöyle aslında bayağı büyük bir içi var. Bu şekilde ürün almanız sizin için neden iyi? Önce ondan bahsetmek istiyorum. İçerisinde kırılgan, yani kırılması muhtemel bir ürün koysanız da dışı böyle pleksi şeklinde olduğu için kolay kolay darbe almıyor ve içindekine yansıtmıyor bu darbeyi. O yüzden bence faydalanmalısınız bu şekilde nimetlerden yani. Kısa süreli olacağı için 2-3 günlük bir şehir dışına çıkacağımız için aşırı aşırı ürün açıkçası yanıma almadım öyle. Şöyle hemen bir masanın üstüne koyayım, o şekilde <laughs> göstermek istiyorum çünkü size. Aslında neredeyse hiçbir şey almamışım yanıma gibi bir şey. Şöyle öncelikle bir Max Factor'ın bayağı benim yani dibini bile şurada <laughs> görürsünüz getirdiğim bir palet aldım. Bunda genellikle şu 3 tonu kullanıyorum ben ve çok çok iyi oluyor. Hem nötrlemede hem yani ufak bir böyle ışıltı kasmada çok iyi oluyor. Öncelikle bunu yanıma koydum. Daha sonra tabii ki yaz aylarında ben allık kullanmayı çok çok seviyorum. O da şu şekilde bir allık yanıma aldım. Bunu Missha'dan almıştım. Gerçekten çok güzel. Hatta şu anda da yanaklarımda hafif var. Çok doğal duruyor ve bence yani kalıcılığı da fena değil. Öyle uçmuyor. Normalde likit ürünler aşırı sevmem çünkü dağıtması falan bayağı sıkıntı oluyor ama bence bu yani fena değil. Daha sonra şöyle Maybelline'in bir rimelini aldım yanıma. Bence yani Hayatımda bir hakkım olsa hangi makyaj malzemesini seçersin, ömrün boyunca sadece onu kullanabileceksin denilse ben herhalde rimel seçerim. Çünkü gerçekten çok seviyorum. Ufak bir kat atsanız bile bakışınızı falan direkt değiştiriyor. Her zaman kullandığım bir ürün değil, evden zaten çalıştığımız için, ama yanıma bu şekilde almak istedim. Belki orada yani kullanırım diye. Daha sonra şöyle Beaulis'in, normalde bu jel ama benimki artık jellikten çıktı, rengi falan değişti. Kaş sabitleme jeli. Ve iki adet şöyle. Bu ikisi de Wet n Wild'ın ürünü. Bir tanesi concealer'ı. Concealer çünkü bence olmazsa olmaz benim gibiler için. Özellikle göz çevrenizde çok fazla morluk varsa mecbur kullanıyorsunuz. Bir de şu küçük ürün. Blur diye geçiyor bu. Blur yani yanlış hatırlamıyorsam aynen. Bunu ben ilk çıktığı zamandan beri kullanıyorum. Hatta ilk çıktığında bu 4 liraydı arkadaşlar. Yani şu an yanlış hatırlamıyorsam 15-16 belki de 20 lira civarındadır. Ben indirime girince çünkü alıyorum. Ama en son indirimde yanlış hatırlamıyorsam 10 liraya almıştım. Bu %50 artı %10 mu öyle bir şey olmuştu. Hani gratis kartı o zaman almıştım. Bu gerçekten olmazsa olmazım gibi bir şey bence. Göz çevrenizi çok güzel nötrlüyor. Hem de concealer kullanıyorsanız ve üstüne bunu kullandıysanız pudra görevi görüyor. Daha sonra Nascita'nın şöyle göz çevresi için kullandığım ufak bir süngeri var. Bu çok güzel böyle oturuyor. Gerçekten çok seviyorum bunu. O yüzden aldım. Biraz kirli ama <laughs> umarım birazdan yıkayınca yani kurur. Daha sonra diğer çantama geçeceğim. Bunun da içerisindekileri şöyle bir önce dökeyim önüme, sonra anlatmaya başlayayım size. Bunda daha çok böyle bakım ürünleri falan var. Gerçekten de severek kullandığım ürünler var bu arada. Çünkü gerçekten hani bakımınızda bir iki gün herhangi bir şey yapmamak bile aslında cildinize bayağı bir etki ediyor. Böyle uzun süreli yaptığınız bakım boşa gitmiş gibi bir şey de olabiliyor. Öncelikle iki tane fırçadan bahsedeceğim size. Gerçekten iki fırça koyacağım yanıma. Başka herhangi bir şey koymayacağım. İkisi de Nascita'nın fırçası. Bir tanesi şu 138 diye geçiyor. Bir tanesi de Handmade Pro diye geçiyor. Bu da 293'müş pardon. Bu gerçekten çok güzel bir allık fırçası. Aynı zamanda pudra vesaire de bu şekilde sabitleyebiliyorsunuz. Bence çok güzel. Bu da böyle concealer'ı dağıtmak falan için bayağı iyi oluyor. Gerçekten çok güzel. Zaten ikisi de böyle pofuduk fırçalardan. Bilmiyorum, ben Nascita fırçalarını çok seviyorum.
Daha sonra tabii ki olmazsa olmazımız bir <laughs> güneş koruyucusu. Ben 50 SPF olmasına dikkat ediyorum beyaz ciltli olduğum için. Bunu herhalde yarıladım, yani bayağı bir kullandım. Bundan aşırı memnunum. Hem nemlendiriyor hem de böyle beyazlık bırakmıyor. Bence stoklara girin de Missha'dan mutlaka ama mutlaka alın. Daha sonra göz çevresi için Mizon'un şöyle bir kremini aldım. Bundan da çok memnunum. Gerçekten nemlilik ve canlılık konusunda bence çok çok iyi. Daha sonra bir tane şöyle biliyorsunuz Kore bakım ürünleri kullanıyorum ben. Bu şekilde bir tonik aldım yanıma. Aynı zamanda da şöyle seyahat boy bir tonik aldım. Bir gün birisini bir gün birisini şeklinde kullanırım diye düşünüyorum. Çünkü bu biraz daha nemlendirici tonik sınıfına giriyor gibi. Zaten yapısı da öyle aşırı akışkan böyle değil yani. Bir tane şöyle yine yüz kremi aldım. Bu da yani yanlış hatırlamıyorsam ikinci tüpüm falan. Bunu gerçekten çok seviyorum ben. Hem çok böyle ergonomik, her şeyin içerisine koyabiliyorsunuz, sığdırabiliyorsunuz. Küçücük bir şey. Aslında seyahat ve ürünü almak alırken biraz pahalıya gelebiliyor ama bu tür zamanlarda da hayat kurtarıcınız olabiliyor. Daha sonra Avon'un şöyle artık sonda çok az kalan bir dudak bakım yağını yanıma aldım. Şu anda da hatta dudağımda var. Ben sabah akşam artık yani gündüz, ikindi, hani hangi zaman dilimini söylerseniz söyleyin, mutlaka bir dudak bakım yağı ya da işte balsam bir şey mutlaka ama mutlaka kullanıyorum. Dudağımın şurası özellikle çok fazla kuruyor ve uçuk vesaire çıktığında da genelde bu sağ üst dudağımın şu tam köşesinde çıkıyor. O yüzden dudaklarımı bayağı nemlendirmeye çalışıyorum. Daha sonra bir tane Lancome'un şu şekilde ufak seyahat boy bir makyaj çıkartıcısı vardı. Bunu yanıma aldım ama kullanır mıyım bilmiyorum. Sadece yanımda olsun diye almak istedim. Bir tane de Manyo'nun bu şekilde bir yağı vardı. Bu çok amaçlı yağlardan bir tanesi aslında. Aynı zamanda bunun bir ufacık yani fırçanızı damlatıp farınıza sürüp işte kullanabilirsiniz ya da yüzünüzü temizlemek için de kullanabilirsiniz. Ben iki şekilde de kullanıyorum. Gerçekten çok çok iyi. Rimel vesaire kullandığım günler olursa eğer çift aşamalı temizlik belki yapmak isterim. İşte bunu kullanırım falan diye düşünerek bunu çantama attım. Daha sonra bir adet de Isana'nın şöyle bir ürününü almıştım. Bu gerçekten çok güzel bir deodorant. Hassas ciltler için geçiyor ama bence hassas ciltler için Değil. Yani her cilt tipi bunu kullanabilir. Çok güzel böyle bebek pudrası kokuyor. Benim çok hoşuma gidiyor ve yaz aylarında bence bu tür kokular çok çok yani hoş oluyor. Alüminyum ve alkol içermiyor. Zaten alüminyum içermemesi özellikle beni cezbeden faktörlerden bir tanesi. Çünkü hani meme kanseri vesaire oluşumunu sağlıyor alüminyum. En azından okuduğumuz <laughs> kaynaklarda bu şekilde yazıyor yani. O yüzden deodorant ya da rolon vesaire seçerken içerisinde alkol, alüminyum olup olmadığına mutlaka ama mutlaka bakmaya özen gösterin bence. Benim şimdilik yanıma aldıklarım bu şekildeydi. Belki bir iki şey daha ekleyebilirim ya da çıkartabilirim. Söylediğim gibi zaten çok uzun bir zaman dilimi gitmeyeceğimiz için böyle ufak tefek işte yüzümüze renk katsın, yüzümüzün nemi gitmesin vesaire diye yanıma aldığım basit şeyler. Şimdilik bu kadar. Umarım çok çok iyisinizdir ve hayatınız gerçekten çok iyi devam ediyordur. Havalar malum ısındı artık. Gerçekten yani böyle hem dışarı çıkmak istiyoruz hem de çıkamıyoruz. Gerçekten ama gerçekten hepimiz aynı duyguları bence besliyoruz. Korkuyoruz ama aynı zamanda da çıkmak gitmek yani istiyoruz. Neyse çok uzatmak <laughs> istemiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.